Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. SarıFırtına kanalına hoş geldiniz. Sizlerle Dark Riddle oynuyoruz. Bu oyunu çoğunuz biliyordur. Hello Neighbor'ı bilenleriniz var mı? Yorumlara yazsın arkadaşlar. <clears throat> Hello Neighbor e, bilgisayarda oynanıyor. Bazı telefonlarda oynanıyor. Bu da hmm, ne denir? Bu da telefonda oynanan bir başka. E, bilmiyorum işte. <laughs> Ne deniyor? Adı Dark Riddle. Ben ona bıyıklı adam diyorum. Bıyıklı dede. <laughs> Bıyıklı dede. Şimdi şu, arkadaşlar ben bu oyunu biraz biliyorum. Oynayayım dedim. Yani bilmeden oynayınca biraz saçma oluyor yani. Saçma olmuyor. Çok adamlar bilmeden oynuyor ama ben biliyorum yani. Diğer videolarımı izlediğimi, izlemediyseniz hem izleyin hem like atın hem de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dedeyi bayılttım. Bıyıklı dede buradayım burada. Barbie olmuşsun aynı Barbie. Ona ha doğru ya, ben bunları almıştım. Bu ne? Gelme be. Gelme, bu ne? Bu ne ki? Bana ne vermişler? Oyundakiler ne arkadaşlar? Bilen var mı? Elinde kutu falan var. Yani oyuna başlayınca böyle şeyler mi veriyorlar? Yoksa bana özel mi? Ya bana özel değildir ya. Ben bu oyunu oynuyorum yani. Arada bir oynuyorum yani. Arada bir dedim yani. Oyunu öğrenmek için de. İlk kez böyle bir şey gördüm de. Aa, işiniz gücünüz daha bir reklam ha. Bu ne? Mesela bunu atalım şimdi şuraya. Bu ne işe yarıyor? Alınmıyor artık. Ne işe yarıyor bu? Bu ne? Bu silahları herhalde bana özel. Herhalde dedim yani. Arkadaşlar görünmez olabiliyoruz. Ya çılgın ya da biraz zor diyoruz şimdi. Şuradan şuradaki camı kıracağım. Abi bir şey yapmıyorum ha, polis. Polis bizi yakalayabiliyor. Kazım ustaması. Ah, alamıyorum. Alamıyorum ver. Ben niye bunu attım ki? Ne işe yarıyor bu şimdi? Adamlar bir şey mi yapıyor mu yani? Basılı tutuyorum ama almıyor. Ben şimdi hava bu ne boşuna attım, ne olacak? Atınca bayıltıyor mu yani? Ne yapıyor ya? Of, boşuna gitti. Dur polise götüreyim bunu tikli tikli. Polis abi bir şey buldum polis. Oha. Elime silah da yirmi üç tane mermi vermişler. Bana özelse yani çok sevinirim. Allah'ım keşke inşallah ya bana özel mi onu da bilmiyorum. Bu oyunu oynayan vardır değil mi ya? Aa, çıkardım tamam. Al elimi. Al al al. Hadi düğmelerini açalım, içinden bize bir şey verir.
Of. Alo. Neyse bu burada dursun, biz videoya devam edelim. Yoksa bununla uğraşan bunu bir adamlara, polise ya da bizim adam am, dede, bıyıklı dedeye götürene ne kadar olur? Dümdürü dümdürü dümdürü. Burada mısın? Abi burada mısın? Evet, evde gözüküyor, o yüzden ben başka bir yere gideceğim. Aa, anahtar. Alsana. Hello Neighbor'daki bundan mı basılı tutacağız? Allah geliyor eşeğin çocuğu. Hmm, yakalayamayacaksın, yakalayamayacaksın, yakalayamayacaksın. Silahla vurayım mı ona? Vurulabiliyor mu? Neyse vurmayacağım. Mermilerimi boşuna harcamayayım. yirmi üç tane var. Tekrardan elimize alabiliyor muyuz acaba o mermileri? Öyle bir şeyse yani güzel bir şeydir. Yani o oyunun yapımcıları güzel yapmış ha arkadaşlar ha. Şimdi şuraya bir bomba. Çık çık. Çık çık. Allah Allah. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Dark Riddle alamayacaksın beni bıyıklı abi. Bıyıklı dede. La Barbie aynı ha. Allah senin belanı vermeye. Ücretsiz dileyeceğim. Video biter bitmez devam ediyoruz. İkinci tura. Arkadaşlar videoyu e, hadi devam ediyoruz şimdi. Dediğim gibi. O anahtar yüzde yüz oraya açmıyordur. Bildiğim kadarıyla. Bunlar nereden çıktı? Alabiliyor muyuz? Depo dolu Vespirap. Oha oha. At gitsin. Al bunu, al dolu. Alamıyor muyuz yani? Ben bunu nereye açtığını biliyorum. Danananananana. Oyunu bitirecek miyiz yoksa hemen? Nasıl? Hemen yukarı yukarı yukarı. Allah'ım. Attım mı? Tam zannettim attım. Buradan buz silahını verecek bize. Biz bizim adama bir şaka yapmayı düşüneceğim. Eğil. Hayır. Hop. Ya burada hep bize buz tuzağı verirdi. Niye vermiyor artık? Ya kötü oldu ama üzüldüm. Ben bu buz silahı, bu buz silahını biliyorum da. Pilden alamıyor muyuz? Şimdi buradan ne atabiliriz? Buldum ne yapacağımı. Şimdi bizim o bıyıklı dedeye çok güzel bir kötü yap bir şey yapacağım. Sen giymek de. Şunu giymek de. Çıkarmak de şunu. Attık mı? Elimizde hayır.
Giymek de. Çıkarmak de. Giymek de. Çıkarmak de. Arkadaşlar giymek dedim. Her şeyimiz hazır değil mi? Artık hazır mıyız? Tamam gitti. Neredesin abi? Arkadaşlar ona bunları atacağım, sıkışacak. Tabii olursa. Ya olmazsa? Ben hala e, eğilmiş miyim? Ha, tamam şimdi eğilmem geçti. Neredesin? Abi. Bıyıklı dede. Bıyıklı dede. Görünmez modunu oynayacağım bir dahaki videoda. Arkadaşlar bu videoyu bitiremeyeceğim zaten. Bir dahaki bölümleri koyacağım yani. Neredesin? Burada. Ne yapıyorsun Barbie? Allah senin belanı Barbie. Oha ne hızlı yakaladın. Ah, otuz şey istiyor. Get get. Ah Barbie ha. Aynı arkadaşlar Barbie ya. Onu diyeyim yani Barbie'yi de. Lan bu ne lan kız tipi. Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba. Noel Baba, Noel Baba'ya benziyor. Ne o Noel Baba? O da bir tane geyik evet. Ne güzel kostümler. Ben Barbie kostümünü verdi bana. Bir de şey kostümünü de verebilir. Ne kostümüydü onun adı? Ha bana bir tane de kostüm verdi. O da Noel ağacı, ağacına benzer bir şey. Çık ya bir de oynuyorum ha. Dalmışım. Atlayabilir miyim şuradan? Atlayamadım. Şimdi sen görürsün abi. Ya gitti mi bütün eşyalarım? Korktum. Neyse ya biz hadi oyunumuzu bitireceğim. Bitireceğim abi oyunu. Polis seni dondurayım mı? Polise yapak bu işkenceyi. Kaç kaç kaç. Don oldu mu? Polis abi. Şarjım yok yoksa. Tamam. Şuna kapısına dikeceğim o zaman. Babamızın. Vela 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 vela. Hadi git. Git sen. Git dolaş. Git dolaş. Polis abi ya bir şey yapmıyorum. Sakın sen de beni yakalayayım deme. Ya bir gelme abi. Al senin kafana. Ne oldu? Benimle dalga geçiyordun. Peppa. Gel lan mındat. Babaya. Allah benim belamı. Şunu al. Gel. Oha öyle mi? Boink. Tamam. Giymek. Ha, şunu, şunu giy. At babaya. Boink. Şimdi şunu da al. Nerede? Boink. Hadi eyvallah. Vallahi güzel bir tuzak yaptım abi. Yani güzel bir şey oldu bence.
Adamımıza ceza verdik. <laughs> Şunları çantaya koyacağım ki elimde boş boşuna durmasınlar. Kameralardan mı yoksa biz gör? Hoppala. Allah geliyor ha. Yoksa takıldım orada. Takıldı diyeceğim istiyorum yani takılmasını. Benim planım oydu. Şunları hemen şuraya koyalım. Elimi şöyle boş bir dursun. Gelemiyor. Aa, tamam geliyormuş. Yok. Yok ya, benim plan ne? Çöpe girdi. Şuraya çıkacağım. Çıkacağım, şu sarı anahtar var orada. <gasps> Allah'ım. Aa, çıktı yukarı. Lan ne oluyor? Ne yapıyor lan o? Şunu alayım hemen, şu elmayı kafasına atarım. Hayır hayır gelme. Git tipine tüküreyim senin. Git Barbie'lerle oyna. Sen böyleysen yüzde... Allah'ım keşke bunlar daha çalışsaymış. Pille çalıştırmak gerekiyor ama ben pille çalıştırmayacağım. Benim on beş tane pilim var. Bana ödül verdiler yani. Herhalde yani. Niye versinler ki boşuna? Ben oyunu yeni yükledim, hemen videoyu çekeyim derim. Yeni gördüm ben de mobilden. Arkadaşlar on dakika ne var oldu aga. Ay Allah. İnşallah oyunda devam etme diye bir şey vardır aynı yerden. Öyle bir şey var mı? Lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar bu oyunu bitirince çok güzel bir oyun oynayacağım ama bunu lütfen küçükler izlemesin. Rod diye bir oyun var. Şu dondurmacı adam var. Üfleye püfleyen işte. İlk önce bu oyunu bitirmem gerekiyor. İnşallah bitiririm. Abi ben buradan bir alsam abla. Hadi be. Arkadaşlar bu Stun Black Uç'ta arkadaşlar ben bir sürü karakter aldım. Bildiğimiz şu an bir herkesin kullandığı, para yatırmadan kullandığı Brawl Pass'i ben bitiriyorum. Az kaldı. Bir tane dans verdi. Çok güzel ya. Şimdi iyi bir askerim var yani. İyi bir karakterim oldu yani. Hoppala. Buraya geliyor. on altı tane pilim var. Şuradan şuraya gideceğim. Ben de oyunu biliyorum ya. Evet. Böyle gideceğim evet. Ben çok akıllıyım ya. Vesbirabbi. Elimize eğilme lazım. Neyse bunu alayım. Alabiliyor muyuz? Ya eskiden alınıyordu abi. Abi işte ne alakası ya. Allah Allah Allah. Arkadaşlar kanalıma abone, like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani olun yani işte. Olun yani. Ne olacak ya? Olun ya. Yazık değil mi bana? <gasps> Ben seni açtım değil mi? O zaman lazım değilsin, sen git. Şimdi şurayı hızlıca kıracağım gelmeden. <gasps> Ben ne yaptım? Ya boşuna yaptım ya. Bir yaptım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Like, kanala like, abone atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.